Arkadaşlar merhaba. Diktiğimiz patlıcanlar çiçek açmaya başladı. Patlıcan verecek yakında. Şimdi patlıcanın acı olması nasıl engellenir? Patlıcan suyu çok sever. Kökleri çok geniş alana ve derinlere yayılır. Su az olduğu zaman, toprakta nem olmadığı zaman normal olarak acır. Bunu önlemek için çok basit bir yöntem var. Şimdi biz otomatik sulamalı toprak altından pet şişeyle dikiyoruz. Bunda bir problem olmuyor. Diğer videolarımızda var. Bu pet şişe suyu çok derinlere ve yanlara yayıyor. Bitki kökleri de bunu takip ediyor ve gelişiyor. Acılık olmuyor. Şimdi gübre, ilaç, hormon vermezseniz bostan patlıcanında mutlaka bir acılık olur. Ancak bu rahatsız edici seviyede değildir. Ve küçük olur, iri olmaz. Şimdi acılığı gidermek için ne yapacağız? Sulamaya dikkat edeceğiz. Patlıcan suyu sever. Bunu nasıl yapacağız? Çiçek açtıktan sonra patlıcanımız çiçek açtı. Bunda da çiçek açtı. Ne yapacağız? Şurası patlıcan. 20-30 santim dışarıdan salma suyuyla suluyorsanız böyle bir karık açıp çevresine yuvarlak şekilde ve bu karıktan sularsak patlıcanımıza kökler nemi ve suyu arar. Yani daire şeklinde bunun etrafına karık açacağız ve sulayacağız. Kökler nemi suyu arar. Nemi bulduğu tarafa doğru gelişir. Köklerimiz gelişecek ve gerekli besini alacaktır. Gerekli besini alınca acılık olayı minimuma inecek, en aza. Dibine su verirsek kökler gelişmez ve patlıcanımız acı olur. Bu kadar basit. Sulamaya dikkat edeceğiz. Hepsi bu. Ha bu sistemde bu yok çünkü şişe suyu çok geniş alana, yanlara ve derinlere iletiyor. Kökler de onu takip ediyor ve patlıcan besinini buluyor. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.